Merhaba arkadaşlar. G P Oyuncak YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Maşa ile Koca Ayı sizi sorumluluklar üzerine eğlenceli bir maceraya davet ediyor. Başlamaya hazır mısınız? Hadi o zaman. Maşa'nın canı bugün çok sıkılıyor. Şuna bakın, oyun oynamak için koca ayıyı nasıl da sıkıştırıyor. Enerjik Maşa'mız çok tatlı ama koca ayı da bir o kadar inatçı. Maşa da çok biliyor ki bugün bir görev günü. Görev günü Maşa ile koca ayının dünyasında hayatlarını güzelce idare edebilmek için gereken sorumlulukları yerine getirdikleri gün demek. Maşa elbette ki oyun oynamayı tercih eder. <laughs> Şuna bakın. Maşa nasıl da isteksiz ama. Onun canı koşturup oynamak istiyor. Bunu kesinlikle yapabilirler ama görevleri tamamladıktan sonra. Penguen disipline çok önem verir. Hadi bakalım Maşa, işe koyulma zamanı. Bakın, penguen başladı bile. Bizimkiler çok hızlı hareket ediyor. Maşa tozları alırken kendine küçük bir oyun buldu bile. Temizlik dansı. <laughs> Şuna bakın. Maşa, sen yok musun sen? Her şeyi daha enerjik ve neşeli hale getirmeyi çok iyi biliyorsun. Görüyorsunuz ya, sevdiğimiz dostlarımızla her yerde eğlenmek mümkün. Vay, inanılmaz bir iş çıkardılar. Şu eve bakın, temizlikle parıl parıl parlıyor. Üstelik çok da eğlendiler. Demek ki neymiş? Sorumluluklar eğlenceli de olabilirmiş. Maşa diğer görev için çok heyecanlı. Penguen'e çok teşekkür ettikten sonra onu uğurluyorlar ve şimdi bahçeye gitmek için hazırlar. İşte bahçe zamanı. Maşa bu görev için ekstra mutlu. Çünkü su ve toprakla oynamayı çok sever. Aa, bakın bir misafirleri de var. Tavşan. Maşa ve koca ayının yardıma ihtiyaçları olduğunu penguenden duymuş olmalı. Tavşan ne kadar da nazik bir arkadaş. Üstelik bahçe işlerinden de çok iyi anlar. Evet. Şimdi hep birlikte bahçelerini temizlemekle başlayacaklar. Muzip tavşanın bir fikri var. Ufak bir yarış. Maşa'ya bahçelerini ikiye bölmeyi ve otları temizlemelerini öneriyor. En hızlı bitiren kim olacak dersiniz? Hadi bakalım çocuklar, iyi olan kazansın. Jüri koca ayı ikisinin de bahçeden topladığı yabani otları inceliyor. <laughs> Bu çok ciddi bir iş. Tavşan ve Maşa heyecanla bekliyorlar. İşini ciddiyetle yapan jürimiz ikisinin de yüzlerine bakıyor. Karar verirken nefesler tutuluyor. Sonuç için geri sayım üç, iki, bir. Karar verilmiştir. Berabere. İkisi de çok iyi iş çıkardı doğrusu ve emek verdiler. Önemli olan hep birlikte eğlenebilmeleriydi. <laughs> Aferin sana Maşa. Tavşana tatlı davranışı ve desteği için teşekkür ediyor. Dostlarla olmak en sıradan günü bile nasıl da renklendiriyor, değil mi çocuklar? Şimdi tavşana hoşça kal deme vakti. Yardımları için tekrar teşekkür ediyor ve onu da kendi işleriyle ilgilenmek için uğurluyorlar. Güle güle tavşan. Yapmaları gereken işlerin çoğunu bitirdiler bile. Geriye sadece baharın gelişini gösterecek mis kokulu çiçeklerini toplamak kaldı. Ama onları nasıl bulacaklar? Maşa düşünmeye başlıyor. Kim bu noktada bilgilidir? Dur, buldu bile. Elbette ki koku duyusuyla meşhur kurt. Kurt onlara güzel çiçeklerin nerede olduğunu gösterebilir. Harika! İşte buldular. Şu çiçeklerin güzelliğine bir bakın. Şimdi sadece ihtiyaçları kadar çiçek toplayacaklar. Burada çeşit çeşit çiçek var. Mesela papatyalar. Papatyalar beyaz ve sarı renklerde güzel çiçeklerdir. Genellikle tarlalarda, parkta veya bahçede büyürler. Yaprakları ince ve beyaz renkte olur. Ortasındaysa sarı bir yuvarlak kısım bulunur. Son olarak burada kaktüsler de var. Yabani lavanta da oldukça dayanıklı bir çiçektir. Bu çiçekler mor ve pembe tonlarında ince uzun çiçek kollarıyla tanınır. Yabani lavantalar sıcak hava koşullarına çok iyi dayanır. Aynı bizim kurt gibi. O da hem dayanıklı hem de uzun, değil mi? <laughs> Evet, tüm çiçekleri koklasalar da sadece ihtiyaçları olanları topladılar. Böylece kalan çiçekler güzelce büyümeye devam edebilir. Kurt'un yardımı sayesinde bu görev de hızlıca tamamlandı. Teşekkürler Kurt. O şimdi kendi evine dönmek için yola çıkacak. Maşa ve Koca Ayı da evde dinlenecekler. Harika bir yolculuktu. Günü ve görevleri tamamladılar. Sevgili dostlarının desteği sayesinde her şey çabucak halloldu. Üstelik beraber olmak her işi çok daha eğlenceli hale getirdi ve Maşa bugün çok eğlendi. Sevimli dostları iyi ki var. Hadi bakalım. Şimdi sessiz ve sakin dinlenme zamanı. Bugün Maşa ile Koca Ayı'ya pek çok eğlenceli görevde eşlik ettiniz. Aramıza katıldığınız için biz çok mutlu olduk. Umarız siz de olmuşsunuzdur. Diğer videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.